Merhaba Cafe Ruj takipçileri ve sevgili koçlar. Yepyeni bir aya giriyoruz. Evet, Nisan ayının hepimize mutluluk ve huzur getirmesini diliyoruz. Ama biliyorsunuz dört Nisan'da tutulma, evet tutulma gerçekleşti, gerçekleşiyor. Nerede tutulmamız oluyor? Terazi burcunda. Şöyle baktığımız zaman sevgili koçlar, sizin zıt eviniz olan tam terazide bir tutulma yaşayacaksınız. Duygusal tutulma diyebiliriz buna, çünkü ay tutulmaları genelde duygularımızla ilgili konuları gündeme getirir. Evet sevgili koçlar, dört Nisan'da bir tutulmayla birlikte duygusal hayatınıza yeni bir boyut getirebilirsiniz. Hani vardır ya, eski ilişkilerle ilgili artık bu bitsin, olmasın ya da benim artık ona karşı duygularım değişti, artık bir şeylerin şekil değiştirmesi gerekiyor ya da kendi algılarımla ilgili yeni bir döneme girdim ama ben artık bu aşka devam etmek istemiyorum veya ne kadar çok o kişiyi sevmişim farkında değilmişim. İşte bunun gibi duygusal değişimler yaşamak için çok uygun zamanların birindesiniz sevgili koçlar. Bu ara baktığımız zaman Merkür ayın on dördüne kadar sizin burcunuzda ilerliyor ama ayın on dördünden sonra sizin para evinize geçiyor. Bu da güzel ve on sekiz Nisan'da yeni ay sizin burcunuzda doğuyor. Evet, sizin bu ay özellikle ayın on beşine kadar parasal konularla ilgili iletişiminiz mükemmel. Yani siz çalışacaksınız, kazanacaksınız, ortaklıklar size farklı bir boyut getirecek. Çünkü dört Nisan'daki güney ay tutulması sizin bayağı bir ufkunuzu açıyor. Yeni çevrelere giriyorsunuz. Bunun yanı sıra tabii ki parasal konular da gündeme geliyor. Evet, Venüs on bir Nisan'a kadar Boğa burcunda. Evet, on bir Nisan'a kadar da parasal konularla ilgili alışverişlerinizi yaparsınız, yapabilirsiniz. Mesela emlak alabilirsiniz ya da yatırım yapabilirsiniz. Banka ile ilgili olaylarınızı halledebilirsiniz. Yani bir takım olaylarınızı sonuçlandırabilirsiniz. Bu da güzel. Venüs on iki Nisan'dan sonra İkizler Burcu'na geçiyor. Yani sizin para evinizde hareket etmeye başlıyor. Üçüncü evinizde. Yani siz daha çok seyahat edeceksiniz. İletişiminiz mükemmel olacak. dört Nisan'daki ay tutulmasıyla Venüs'ünüzün İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte bu on iki Nisan'dan sonraki dönem çok farklı. Ve ayın yirmi ikisine kadar yirmi dikkatli olun. Ayın yirmi birinden sonra Güneş'in para evinize geçmesiyle birlikte parasal konularda bir hareketlenme söz konusu. Yani sevgili koçlar, siz bu ay özellikle duygusal ilişkilerinizi testten geçireceksiniz, hem de güzel bir şekilde. Parasal konularla ilgili sorunları güzel bir şekilde halledeceksiniz. Para çok önemli hayatınızda. Özellikle emlak satın almak istiyorsanız, bir şey almak istiyorsanız ayın on birine kadar ne yapmanız gerektiğini yapın. on birin yirmi üçünden sonra evet emlakla ilgili bütün problemlerinizi çözeceksiniz. Evet sevgili koçlar, gerçekten çok güzel, muhteşem bir hafta. İlişkiler konusunda yenilikler sizi bekliyor diyoruz ve Nisan ayının size başarı getirmesini diliyoruz.